Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri Bakara suresinin mukaddimesi bitmiştir. Şimdi feahrece bihi bihi o suyla bihi Allah ahrece dedi. Hemen çıkartıyor. Ahrece bihi Allah'a, faal Allah'a gider. Ahrecetil ardu demiyor. Demek halikul esbabi vel musebbebati musebbibul esbab Allah'tır. Biyedihi mekalidul umurdur. Burada medha halikiyetini ifade etmek için ahrece bihi dedi. Ahrecetil ardu demedi. Kendi halikiyetini bellemek, bana kulluk yapacaksın diyor. Ahrece daha doğru. Atmosfere daha evfak ve daha enseptir. Ama niçin fe ahrece bihi fa? Bu fa takibiyedir. Demek ihracu semerati su, yağmur nazıl iner inmez fe ahrece. Sümme ile alakası yok. Hemen bitki başlar. Hakikaten su şu anda iner inmez ne başlar güzel kardeşim? Bitkilerin hayat başlaması başlamaktadır. Onun için burada fa dedi, takibiye ifade eder. İhracu semerat bi mücerredi nüzulil ma. Su nazil olur olmaz ahrece başlar, fa sürati ifade eder. E tabii ki burada Allah minnetini, halikiyetini, sizin üzerine nimetlerini seyrederken fayı getirmek daha doğru, öyle değil. Ahrece faali kendine nispet etti, fayı getirdi. Hepsi benden. Ben acele yapıyorum, ben size gönderiyorum, size nimet yağdırıyorum. Minnet atmosferine fa daha uygun değil midir? Bir de mine semerat dedi. Bu hangi cem'idir? Cem'i müennesi salimdir. Elif tayla geldi. Mine simar niye demedi? Cem'i mükesser demedi. Simar dese cem'i mükesser Kur'an'da nasıl kullanılır? Kesreti kasire, çok. Semerat az demek. Niçin burada simar de, demedi de semerat dedi?
Allahu Ekber. İşareten ila killeti thimari dünya binisbeti ilel ahire. Meta'ul hayati dünya fil ahire illa kalil diyor ya. Semerattır. Birkaç meyve yersiniz, yolcusunuz, gelirsiniz. Dünya menfaatına dalma. Menfaatçi olma. Semeratı cem'u kille ile kullandı. Kur'an-ı Kerim o dakik hakim kitap cem'i müennesi salimi killete kullanır. Cem'i mükesseri kesrete kullanır. Burada cem'i müzekkeri müennesi salim getirdi. Birkaç günlük meyveyle kendini kandırma. Nimetleri size getirdim. Dünya meta'a kalildir. Bir de rizkan lekum dedi. Rizkan nekire getiriyor. Burada da kılleti ifade eder. Tenvin bazen kıllet içindir. Rızkı kalil, birkaç gün yiyip geliyorsunuz. Evet, onun için rızkan nekire gelmiştir. Evet. Bir de tüm semeratlarda rızık yok ki. Semeratlar hepsi rızık değil. Bazen de meyve tedavi için kullanılır. Evet, bazı meyveler de rızık değildir. Hiç yenilmez ki. Onun için tüm meyveler değil. Şimdi lekum için dedi. Rizkan, bir de arkada lekum. Sizin için bu rızkı yarattım. Bu lam-ı menfaattır. İkram, ihtiram, bir hediye verme, minneti ifade etme, insana değer vermektir. Hepsi sizin için yaptım. Neden bana kulluk yapmıyorsunuz? Mesela şu anda sekiz milyar insana diyor ki, rızık verdim mi? Meyve verdim mi? Yoktan var ettim mi? Sizi yarattım, dedenizi yarattım, semayı, ardı, her şey hazır. Kimin ekmeğini yiyorsun, kime kulluk yapıyorsun? Nerede yiyorsun, nerede yumurta yapıyorsun? Nankör çıkıyor. Evet. Şimdi noktaya geldi. Afaki ve enfusi. Halıkiyetine ve razıkiyetine delil getirdi. Sonra ne dedi güzel kardeşim? Püf noktaya geldi. Dedi فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Püf nokta burası. Fa burada fa-i fasihiyedir ha.
Fe öyleyse اِذَا كَانَ emru kezalik, kime kulluk yapıyorsun? Allah'a nit koşmayın. Evet, şerik koşmayın. Fela tec'alû özellikle lillah dedi. Lehu demedi. Zira Allah kavramı Kur'an'da en çok tekrarlanan bir kelime terbiyetül mehabe. De bakayım, korku ifade etmek içindir. Terbiyetül mehabe. Allah için ibadet et diyor. Heybet yok mu? Allemenallahu iyyakum. Fela tec'alû lillahi. Lehu demedi. Fela tec'alû niçin dedi? Fela ta'takidu. Yani fela tec'alû yerine fela ta'takidu lillah dese, İnsanlar şu anda itikad ediyor, inanıyor orada o yola, demokrasi yoluna, laiklik yoluna, sosyalist yoluna. Kur'an zaten hayatta yok ki. Niçin la tec'alu dedi de la ta'takiduhu demedi? Başkalara inanmayın daha doğru değil midir? Başkalara itikad edip yapışmayın. Tec'alu, sizin yaptığınız putlar var ya, ca'li ca'al siz yaptığınız aslı, aslı kökü yoktur. İn hiye illa esma semmeytumuha entum ve abaukum. Sizin putlarını siz yaptınız. Bazen halva gibi yersiniz ya kanunlarınızı. Siz putları yapıyorsunuz. Ca'li ca'al sizsiniz. Asas aslı kökü ma enzelallah bihi min sultan. Delili, aslı, asları yok bir kanunlar. Yok fikirler, yok putlar ve putperestlikler. Onun için fela tec'alu lillahi diyor değerli kardeşim. Fela tec'alu lillah dedi. Allah'a böyle bir ittihamda bulunmayın. Cealden bu da var ha. Endaden cem'e getirdi. Demek putlar çok. Kısımları çok. Her bir devlete kaç tane put var şu anda? Zaten dünya putperesttir. Bazen çağdaş putperest. Şu andaki demokrasilerin olduğu yerlerde bazen ilkel putperest. Hindistan'a gidin, uzak doğularda görebilirsiniz. Cem' getirdi. Dilaleten ala ennel aslame kesire mütenevvi'a. Çok çeşitleri var putların. Ramzen ila raddi kulli enva'i şirki vel küfri. Tüm çeşitlerini reddedin. Allah'ın zatında şirk koşmayın. Allah'ın esma, sıfat ve el ef'allarında şirk koşmayın.
Evet, özellikle endaden bir işaret daha var. Raddi cemi'i tabakatil müşrikin. Tüm tabaka, müşriklerin tüm tabakalarını endat olur ya, hepsine reddedin. Bir çeşit tek reddetmeyesen. Adam kendi küfrünü reddetmiyor da bizimkidir. He? Liberalizmi, demokrasiyi, laikliği, sosyalizmi, komünizmi, ateist deistliği vesaire tüm izimleri reddedin. Nereye girdi bu paket? Endat paketine girdi. Babanın küfrünü dahi reddedeceksin. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اَوْ أَبْنَاءَهُمْ اَوْ اِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Kur'an'ı görüyor ne kadar acayip bir kitap. Evet. Endat dedi de eşbah deseydi, emsal deseydi, eşkal deseydi. Mesela <clears throat> فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Eşbah deseydi ne olurdu? Renkte birbirine benzerler, tatta birbirine benzer. Şebeh bu demektir. Mesela Bakara teşabehe aleyna, rengi. Teşabehe nerede kullanılır? Renk, tat. E şekil deseydi eşkalen, bu nev'inde ve suretine bakılır. Sureti, şekil surete gelir ya. Misil deseydi surette olur. Suret misil. Demek endat kavramına hangi kavram yerleştirseniz Kur'an belagati düşer. Kur'an'ın her kelimesi yerinde kullanılırken maksudi bizzattır. Biraz evvel derse gelmeden evvel acayip bir nokta Rabbim verdi. Onu yeni tescil eyledim. Allahu Ekber dedim sonda. Vallahi komünistler, ateistler, demokratlar benim biraz bildiğim, biraz diyorum, bilselerdi imana gelirlerdi. Evet. Nid, endat, cem'u nid. Şebeh girer, şekil girer, misil girer, nazir girer, tüm küfü girer. Nasıl bir kavram gördünüz? Tüm şebehlerini, çeşitlerini, izimlerini hepsi reddedin. Putların her çeşitine la deyin. Çünkü benim ekmeğimi yiyorsun. Tebliğ de böyle yapılır ha. Ha Kur'an gibi yapılır. Ama gittiniz toplumda bir konferans, bir toplantı, damdan düşmüş gibi konuşma, Allah gibi konuşsana. Kimin ekmeğini yiyorsun?
Kimin nefesini soluyorsun? Kimin nimetleri arasında dolanıyor? Kanun yapan da Allah'ın nimetini yer. Nankör. Zaten nankörün Türkçesi, Arapçası kafir demek. Şimdi endat makama, atmosfere daha enseb, daha elyak, daha evfak değil midir? Ne acayip bir kitap bile değil. Şimdi cümlenin sonuna bir zeyl getirir. Zeyyelel aye bi kavli ve entum ta'lemun. O son cümle niye dedi? Dedi bana şirk koşamazsın, denk koşamazsın, Allah'a karşı baş kaldıramazsın. Sonra dedi ve entum ta'lemun. Burada ne işareti? Siz biliyorsunuz dedi. İmaen ila ennel müşrikin kanu ya'lemune ennallaha la nidde lehu. Bilirler Allah tektir zatında. Allah'ın üstünde bir Allah yok. Men halakas semavati vel ard. Yekulun Allah. Komünist olanlar az. Ve entum ta'lemundan anlaşılır ki birinci devri cahiliye Allah'ın varlığına, halıkiyet ve razıkiyetine şüpheleri yoktu. Onun için namaz kılıyorlardı, peygambere inanıyorlardı. Hazreti İbrahim yolunda ahirete inanıyor, cennet cehenneme inanıyor. Yani burada olsaydı Ebu Cehil o sargıyla beraber, o cübbesiyle beraber, o abasıyla bizimkiler onun elini öper. وَلَكِنَّهُ تَعَامُوا تَنَاسُوا. Bunlar bunu yüzünü çevirdiler, unuttular. Onun için değerli kardeşim, وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ ile burada ve entum ta'lemun arasında bir zıtlık, bir tadat yoktur. وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ hakikatini, tevhidin hakikatini bilmezler. Ve entum ta'lemun Allah'ın halık ve razık olduğunu biliyorsunuz. Suçunuz daha kat kat büyüktür demek istiyor, öyle değil. Bu da ayrıyeten bir azarlama cümlesidir. Bu zeyl azarlama üzerine bir teniptir. Bir eleştiridir. Bir fırçadır. Evet değerli kardeşlerim, yarın başka bir mülahazayı kendini hazırlayın. Allemenallahu ve iyyakum ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.